Seni tanıdıktan sonra aşık oldum papatyalara. Sana benzeyen papatyalara küsmek ne haddime. Gözlerim kamaşır papatyamın sarısına her baktığımda. Huzur verir beyazlığı sevda yüklü gönlüme. İnanmazdım ne kahve falına ne papatya falına. Senden sonra umut bağladım kopardığım her yaprağına. Rüyalarımda bile hasretlik çektim papatyamın kokusuna. Bütün umutlarımı bağladım seviyor sevmiyor falına. Mecnun gibi divaneyim papatyamın sarısına. Aşık oldum leke tutmaz yüzündeki beyazlığa. Dünyaları yakarım tatlı bir tebessümüne. Papatyalar ektim senden sonra hırçın yüreğime. Bakmaya kıyamazdım güneş gibi parlayan sarı saçlarına. Ne özlemler biriktirmişsin boncuk karası gözlerinde. Sensiz yaşamak zulümdür şu üç günlük dünyada. Seni haykırmak istiyorum tüm şiir dizelerinde.